Dışarıdan müdahale edeceğiz. E, durduracağız, hareket ettireceğiz. Tamam mı? Frame'leri arasında gezineceğiz. Bunu aynı normal timeline komutlarındaki gibi kullanacaksınız. Ben önce basit bir movie clip tasarlayayım. Adım adım hareket eden bir movie clip tasarlayayım. Şimdi bunu editleyeyim. Movie clip'in içindeyim. Şu an bunu movie clip'e dönüştürdüm. Her beş frame'de, frame'de bir kopyalansın bu. Dur şöyle yapalım. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Her beş frame'de iki, üç olsun. Tamam mı? Basit bir animasyon yapıyorum. F beş ile F altı ile sağladım. Movie clip'im ne yapıyor bakın. Her beş frame'de bir basamak artıyor. Şimdi ana sahneye dönelim. <clears throat> Bir buton atalım ki bu buton bu movie clip'in hareketini durdursun. Movie clip, clip'im kaç frame'likti bir daha bakalım. yirmi beş frame'lik bir movie clip. Her beş frame'de birer tane artıyor. Bir tane ben hazır düğme kullanacağım. Şuradan bir düğme atalım. Bir tane de hangi frame'de duruyor, hangi frame'de hareket ediyor onu görmeniz açısından ne yapacağım? Dinamik text atacağım sahneye. Bu dinamik text üzerinde her ikisine ismini verelim. Buna diyelim ki T X T bir diyelim. Şuna da buton bir diyelim.
Şuna movie clip bir diyelim. Kısaca adlandırıyorum. Instance name'lerini veriyorum. Değişken adı instance name veriyorum. Şimdi normalde çalıştırdığınızda nedir? Movie clip sürekli burada artan sonra başa gelen, artan başa gelen bir şekilde devam edecek. İsimlerimi verdim, her şeyi yaptım. Artık kod yazmaya başlayabilirim. Sahneyi durdurayım. Çünkü tek frame'lik bir animasyon, durdurayım. Daha sonra butona bir kod yazalım. Butonumuzun adı neydi? B T N bir olarak adlandırdık. Hemen bir event ekleyelim. Üzerine tıklayınca yapsın. Durdursun mesela, üzerine tıklayınca movie clip'i durdursun hareketini. Ee, function'ımızı yazalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Movie clip'imizin ismi neydi? M C bir'di değil mi? M C bir nokta stop dediğimde movie clip hangi frame'deyse o frame'i durdurur. Hemen çalıştırıp izleyelim nasıl bir şey yapıyor bu M C bir stop. Şimdi oynuyor. Tıkladım, bakın burada durdu. Tabi hareket text'te biraz sonra işlem yapacağız. Hangi frame'de ne yapıyor, ne, nasıl bir şey onu göstereceğim. Ee, bir de bunu hareket ettirelim. Yani ba-, basınca dursun. Başka bir olayda da hareket etsin. Copy diyelim. Onu da yapalım. Bir daha basınca mesela çalıştırsın. O nasıl yapılıyor ona da bakalım. Şimdi şurada ba-, button bir diyor ya arkadaşlar. Click olayını değiştirelim. Mesela mouse out diye bir şey var mesela. Bunu kullanırsak ne olur? Üzerinden çıkınca, mouse üzerinden çıkınca stop yerine şuraya play yazalım. Ne yapacak o zaman? Şu işlemde ne yapacak? Heh. Üzerine tıklayınca duracak. Durdu. Üzerinden çekilince,
Hayır hocam, buton bir şey dur ikisinde de
ha dur pardon, şunu değiştirmeyi unuttuk. Fonksiyon ismi değiştirelim.
Oynat diyelim. Fonksiyon isimlerini değiştirmeyi unuttuk. Şimdi durdurduk bakın. Mouse'un üzerinden çekilince mouse out olayı yapmıştım. Hatırladınız mı? Çekilince tekrar oynamaya başlar. Bakın tıklayınca düğme zaten değişiyor bakın. Tıkladım. Tıkladım, burada durdurdu. Üzerinden çekilince devam ediyor. Peki ben buraya şey yazarsam mesela şuraya M C bir nokta go to and stop dersem ne olur? Durur. Go to and play diyebiliriz değil mi? Ana timeline'daki bu go to and play, go to and stop, next frame, previous frame, tamam mı? Bunların hepsini teker teker movie cliplerde uygulayabilirsiniz. Yani ana timeline için kullanılan komutlar movie clip'in ismi, daha sonra komutun kendisi şeklinde kullanılabilir. Şimdi bu hangi frame'de durdurmuşuz? Mesela onu text'e yazdıralım. T X T bir olarak adlandırmıştık onu, hatırlayın. T X T bir ne yapacağım? Text diyeceğim değil mi? Eşittir, eşittir M C bir nokta current frame diye bir komut var. Sizce ne olabilir bu?
Frame sayısını
Ha, o anki frame. O anki frame. Total frame değil. Current frame komutu o anki hangi frame'deyse, timeline hangi frame'deyse onu döndürüyor. Mesela bununla ilgili bilgi almak istediniz diyelim. Hemen ne yapıyorsunuz? Seçip sağ tıklayıp View Help dediğinizde size current frame komutuyla ilgili bilgileri verecektir. Mesela açılıyor şimdi. Evet, şurada current frame. Bakın döndürdüğü değer neymiş? Integer'mış. Yani bana frame numarasını döndürecek. Burada size açıklamasını yapıyor. Specifies the number of the frame in which playhead is located in the timeline of the movie clip diyor. Yani zaman movie clip'in zaman çizgisindeki oynama başlığı, o kırmızı zaman çizgisi neredeyse onu sayısal değer olarak döndürüyormuş. Ama ben T X T'yi yazacağım. O zaman ne yapmam lazım? Current frame nokta neye çevirmem lazım? String'e çevirmem lazım. Çünkü sayısal bir değer döndürüyor. Şimdi çalıştıralım. Ne yaptı? Bakın yirminci frame'de durdurdu.
beşinci frame'de, ikinci frame'de, on sekiz gibi. Şimdi ben bu çubuktan faydalanarak nerede durdurursam o değeri yüzdelik olarak alabilir miyim? Yani yirmi dördüncü frame'de doldurdum ama tüm movie clip'in yüzde kaçı?
Alırız hocam.
Alırız. Nasıl alırız? En basit yöntem, en ilkel yöntem. Benim şu movie clip'im yirmi beş kare değil mi? Ben bunu yüzlük olarak alacağım. dört ile çarparsam yüzdelik değerini alır mıyım? Alırım değil mi? Ya da frame sayısını orantılarım. İşte yirmi üç ise yüzde kaçtır gibi. dört ile çarpmam yeterli. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyim ben? Buraya, şuraya bir değişken tanımlayıp number türünde tanımlayalım. Şuraya A değerini şu şekilde aldırsam, current frame çarpı dört dersem ne olur arkadaşlar? O anki frame'i dört ile çarpıyorum. Yani yüzdelik dilimini almış oluyorum. Doğru mu? Şurayı tabi kaldırmam lazım. Neye aldırmıştı değeri? A'ya aldırmış değil mi? A to string demem yeterli mi burada? Şurada değeri aldırdık. Çalıştıralım. Mesela şurada bir yerde durdurdum. yetmiş altı. Normalde bu nedir? dört katını alıyoruz ya. Nedir?
on dokuz. Dört otuz altı.
Evet, on dokuz. Mesela doksan iki. Yani yüzdelik bir dilimde sayı alabiliyorum. Şimdi siz ödevde ne yapacaksınız? Ödevde benzer bir şey. Ödevde sıfırdan üç yüz altmışa kadar böyle bir movie clip tasarlıyorsunuz. Ya bu şekilde kesikli kesikli olur ya da Windows'un tamamlama çubuğu var ya, yavaş yavaş doluyor. O şekilde de olabilir. Rastgele basıyorum düğmeye. Nerede durdu mesela? Bir, belli bir frame'de durdu. Bunu sıfır üç yüz altmış aralığında alıyorsunuz. Atıyorum yüz kırk beş geldi. Sahneye bir tane text atın, bir tane düğme atıyorsunuz. Bir tane de movie clip oluşturun. yüz kırk beş geldi diyelim. yüz kırk beş derece döndürün movie clip'i. Yani o movie clip'ten gelen değere göre başka bir movie clip'in rotation değerini değeriyle oynayalım. Nerelerde kullanılıyor bu? Flash oyunlarında görmüşsünüzdür. Mesela kaleci şut çekiyor değil mi? İşte sağa sola ne tarafa gideceksin, topu seçiyorsunuz. Movie clip durdu. Mesela sağ tarafta durduysa top sağ tarafa gidiyor o değer kadar. İşte topun topa vurma hızı, şiddeti mesela. Onu seçiyorsunuz değil mi? Bu, bu tip oyunlar gördünüz mü? Flash oyunu.
Evet hocam.
Heh. Oralarda kullanılıyor bu. O işin temeli. Bunu bir kavrayın. Nasıl yapılıyor? Ne yapılıyor? Başka bundan ne yapılabilir? Geçen hafta verdiğimiz imleç ödevini hatırladınız mı? İmleç ödevi bu şekilde yapılabilir mi? Bir tane imleç için movie clip oluştururum.
E, belli bir frame'inde normal oynar. Belli bir frame'de de şeklini değiştiririm ya da içinin rengini değiştiririm. E, normal click olayına ilk frame'i çalıştırırım. Diğer click olayında ikinci e, movie clip'in ikinci e, bölümünü oynatırım. O şekilde çözebilirsiniz movie clip'i. Geçen haftaki ödevi. Tamam mı? Bir tekrar uğraşın ona. Ee, başka sorunuz var mı arkadaşlar?